İyi akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını sizlerle buluşturacağız diyelim ve bültenimize geçelim. AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş Partisi'nin Altındağ'daki iftar programına katıldı. Burada yaptığı konuşmada bize elini uzatmayanlara biz gönlümüzü uzatacağız dedi.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, partisinin Altındağ İlçe Başkanlığı iftar programına katıldı. Kurtulmuş iftar yemeğinde ilçe teşkilatına hitap etti. Bize elini uzatmayana biz gönlümüzü uzatacağız dedi.
Değerli teşkilat mensuplarım, bütün bu başarının ardında tek tek her birinizin ihlasla döktüğünüz terler vardır. Bütün bu başarıların altında her birinizin omuz omuza yıkılmaz kaleler gibi verdiğiniz mücadeleler vardır. Bütün bu başarıların altında hem beşeri planda fiili dualarını yapıp hem de gece sabahlara kadar seccadelerinde gözyaşıyla dua eden insanlarımızın payı vardır. Ve hep beraber bundan sonraki 30-31 günlük süre içerisinde de başarıyı zihniyet devrimiyle kazandık da bu başarıyla birlikte bir şey daha kazandık. Her biriniz milletimizin gönlüne girmeyi başardınız. Tayyip Erdoğan milletin gönlüne girmeyi başardı. AK Parti'nin kadroları milletin gönlüne girmeye başardı. Şimdi daha zor bir ödevimiz var. Gönlüne girdiğimiz milletin gönlünden düşmemeyi başaracağız. Daha çok çalışacağız. Daha çok gayret edeceğiz. Gelmeyene gideceğiz. Bize kapısını kapatanın kapısını tıklatarak selam vereceğiz. Bize elini uzatmayana biz gönlümüzü uzatacağız.
Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili adayı Mahmut Özer, il ve ilçe teşkilatıyla Ordu'da iftar programında bir araya geldi.
Beyefendi teşrif ettiler salonumuza. Kendilerine alkışlarınızla hoş geldiniz diyoruz.
AK Parti Teşkilatı, milletvekili adayları ve milletvekilleri iftarda buluştu. Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili adayı Mahmut Özer, AK Parti İl Başkanı Selman Altaş, milletvekili adayları ve teşkilat mensuplarının katılımlarıyla iftar programı gerçekleştirildi. İftar programının açılış konuşmasını AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş yaptı.
Sayın Bakanım, çok kıymetli milletvekillerim, çok değerli milletvekili adaylarım, İl Kadın Kolları Başkanı, İl Gençlik Kolları Başkanı, kıymetli yönetimleri, değerli ilçe başkanlarım, ilçe kadın kolları başkanlarım, ilçe gençlik kolları başkanlarım, velhasıl teşkilatımızın her kademesinde görev alan Gönüldaşlarımız, dava arkadaşlarımızın hepsine saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz oruçların, yapmış olduğumuz ibadetlerin kabul olmasını niyaz ediyorum. Çok kısa süre içerisinde 14 Mayıs seçimlerimize hazırlıklar için başlamış bulunuyoruz. Bu süreç içerisinde inşallah sonuç olarak sandıkları hep beraber patlatacağız. Cumhurbaşkanımız önderliğinde yapmış olduğumuz çalışmaların sonucunu 14 Mayıs'ta hep birlikte alacağız diyorum.
Altaş'ın ardından Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili adayı Mahmut Özer konuştu. Türkiye'nin son 20 yılda yepyeni bir yolculuğa çıktığını ifade eden Bakan Özer, bu süreçte vatandaşın yaşam niteliğinin arttığını söyledi.
Türkiye son 20 yılda yepyeni bir yolculuğa çıktı. Bu yolculuk halka hizmet yolculuğuydu. Çünkü bu topraklarda insanların en hayırlısı, insanlara en faydası olandır düsturu geçerlidir. Bu coğrafya Yunus Emre'lerin, Mevlana'ların gönül coğrafyası yaptığı topraklardır. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eğitimden sağlığa, ulaştırmadan altyapıya her alanda vatandaşımızın hizmetle buluştuğu, yaşamının niteliğinin arttığı bir dönem oldu son 20 yıl.
Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde Türkiye yüzyılına yelken açtıklarını kaydeden Özer, Ordu'da birlik beraberlik için bu yolculuğa en büyük katkıyı veren iller arasına gireceklerini belirtti.
İnşallah Ordu'da el birliği yaparak birlik beraberlik içerisinde bu yolculuğa en büyük katkıyı veren iller arasına gireceğiz. Ben başta il başkanımıza yeni görevinde başarılar diliyorum. Tüm aday arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Kıymetli milletvekillerimize Ordu'ya yaptıkları hizmetlerden dolayı en içten şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Program sonrasında Bakan Özer ve Başkan Selman Altaş partililerle fotoğraf çektirdi.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili adayı Mahmut Özer'in ziyaretinde bir konuşma gerçekleştirdi. Konuşmasında gündeminde 14 Mayıs seçimleri vardı. Zaferle sonuçlandıracağız dedi.
Abdurrahim Karakoç'un bir dizesi vardır. Hiç unutmam. Bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir der. Evet, bir dava uğruna yola çıktık.
Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili adayı Mahmut Özer, Ordu Milletvekili adayları il ve ilçe teşkilatıyla AK Parti Ordu İl Başkanlığı'nda bir araya gelen AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu'nun gündeminde 14 Mayıs seçimleri vardı. Biz bu dava için gece gündüz demeden koşmaya devam edeceğiz dedi.
Biz bu dava için gece gündüz demeden koşturmaya devam edeceğiz. Her mikrofonu elime aldığımda milletvekilliği baki değil demişimdir. Ve bu bayrak yarışıdır. Bayrak yarışını bizden sonraki arkadaşlara bırakacağız ve davamızı en iyi yere taşımak için gece gündüz demeden hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz dedik. Bu mücadelemizin bugün başını, önderliğini, büyüklüğünü yapan Sayın Bakanımıza aramıza hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum.
Sayın Bakanımızın öncülüğünde ordumuza hizmet edeceğiz diyen Vekil Gündoğdu, 14 Mayıs'ın zaferle sonuçlanacağını işaret etti.
Sayın Bakanımızın inşallah Ordu'da onunla beraber çok güzel bir hizmet edeceğiz ilimize ve onun öncülüğünde Ordu için mücadele etmeye devam edeceğiz. Basın kuruluşları daha öncesinden bir şey yazmıştı. Ordu'da bakan istiyoruz demişti. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız bakanımızı bize gönderdi ve inşallah hep birlikte Ordulular olarak biz mücadelemizi vereceğiz ve zaferle sonuçlandıracağız bu işi.
Bakan Özer'in eğitimde öncü girişimlerinin bulunduğunu kaydeden Gündoğdu, şimdi bizim yanımızda olması gurur vesilesi dedi.
Sayın Bakanımızı bakanlığı döneminden itibaren çok iyi tanıdığımız, sevdiğimiz, saydığımız, kıymet verdiğimiz bir bakanımız. Sayın Bakanımız Türkiye'de Milli Eğitim camiası açısından, Milli Eğitim açısından çığır açan çok önemli bir çıraklık eğitim merkezinin, yani bu modeli son dönemde Türkiye'ye kazandırarak Türkiye'de çok önemli bir eğitim alanında büyük bir atılım yapmıştır. Böyle atılımları yapan Sayın Bakanımızın bu hizmeti Türkiye'de ara eleman yetiştirme hizmetini bize kazandıran Sayın Bakanımızın bugün aramızda olması ve Ordular adına gurur vericidir, mutluluk vericidir. Diğer milletvekili arkadaşlarımızla birlikte hep beraber, hep birlikte 14 Mayıs'ta burada zaferi kutlayacağımızı, biz seferle yükümlüyüz. Zaferi Allah'ın takdir edeceğini bilerek yolumuza devam edeceğiz diyorum.
AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak, Altınordu Şehir Mezarlığı'nda merhume annesi ve merhum babasının kabirlerini ziyaret etti. Bu ziyaretlerin ardından da 14 Mayıs seçimleri için Bismillah dedi.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak, seçim çalışmalarına anne ve baba ziyaretiyle başladı. Kaynak, Şahinceli Mahallesi'nde bulunan halk tarafından Çakal Çıkmaz olarak bilinen şehir mezarlığında merhuma annesi Mukarrem Kaynak ve merhum babası Hasan Kaynak'ın kabrini ziyaret ederek dua etti. İbrahim Ufuk Kaynak kabir ziyaretinde duygu dolu anlar yaşadı. Kaynak daha sonra Şeyh Şakir Efendi Türbesi'ni ziyaret etti. İbrahim Ufuk Kaynak, anne, baba ve türbe ziyaretlerinin ardından 14 Mayıs seçimleri için Bismillah dedi.
Efendim, Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube ekipleri tarafından geçtiğimiz hafta 10 operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirilirken aynı zamanda 18 şüpheli de gözaltına alındı. Ancak gözaltına alınan kişilerden hiçbiri tutuklanmadı diyelim efendim ve bir sonraki haberimize geçelim. Fındık ilimizin en önemli geçim kaynaklarından biri ama sadece ülkemizde ve Ordu'da üretilmiyor. Bunun artık dünyaya da yansımalarını görmeye başladık. Dünyada fındık üretimi için çalışmalar hızla sürüyor.
Ekranlarda gördüğünüz bu devasa bahçe herhangi bir meyve bahçesi değil. Burası bir fındık bahçesi. Bilindiği üzere Türkiye fındık üretiminde ilk sırada yer alıyor. Dünyanın birçok noktasında ülkesinde fındık bahçeleri giderek genişletiliyor. Fındık üretim alanları giderek artıyor. Bu artışla birlikte Türkiye'de fındık üretim alanları ise giderek yaşlanıyor ve dönüm başına alınan miktar giderek düşüyor. Buna nazaran dünyada özellikle fındığın en büyük alıcısı konumundaki firma tarafından devasa fındık bahçeleri kuruluyor. Bu fındık bahçelerinden sonuncusuysa Avustralya'da kuruldu. İnsansız hava aracı drone görüntülenen bu bahçeye 1 milyonun üzerinde fındık dikildiği belirtildi. Şimdi akıllardaki soru, bu devasa bahçeler ürün vermeye başladığında Türkiye'nin üretim kapasitesini geçer mi? Bu durum Türkiye'nin fındık üretimine ve satışına zarar verir mi? Bu sorular önümüzdeki yıllarda daha net bir şekilde cevap bulacak. Bizim üstümüze düşense bahçelerimizi gençleştirerek daha çok verim almanın önünü açmak.
Fındıkta önemli hastalıklardan biri olan külleme hastalığı için Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından üreticilere uyarı geldi. Kimyasal mücadeleye dikkat çekildi. Fındıkta önemli hastalıklardan olan külleme hastalığı için Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden uyarı geldi. İlkbaharda gelişmekte olan yaprak ve sürgünler üzerinde kendini gösteren külleme hastalığı için müdürlük mücadeleye dikkat çekti. Külleme genç sürgünlerde ve yapraklarda yüzeyde ilk önce un serpilmiş gibi bir görüntü oluşturuyor. İlerleyen dönemlerde renkte matlaşma ve kahverengileşme meydana geliyor. Özellikle erken dönemde hastalığa yakalanan çotanaklarda kurumalar gözlemleniyor. Ordu'da hava sıcaklıklarının artmasına bağlı olarak hastalık Nisan ayı ortalarından itibaren görülmeye başlıyor. Bu hastalığa karşı etkili bir mücadele için çiftçilerin tavsiyelere uygun olarak hastalığın gelişim dönemlerine göre ilaçlama yapmaları öneriliyor. Kimyasal mücadelenin çisentili ve mevsim için anormal derecede sıcak olan günlerde yapılmaması gerekiyor. Üreticilerin ilaçlama esnasında tüm koruyucu önlemleri alması, ilaçlama yaparken asla hiçbir şey yiyip içmemesi, koruyucu maske gözlük takması, yanında çizme ve eldiven bulundurması gerekiyor. Ordu Valisi Tuncay Sonel eski valilik binasında düzenlediği Halk Günü toplantılarına hız kesmeden devam ediyor. Vali Sonel bu kez 817 vatandaşı dinledi.
Ordu Valisi Tuncay Sonel eski valilik binasında düzenlediği Halk Günü toplantılarını sürdürüyor. Her hafta çarşamba günlerini Halk Günü'ne ayıran Vali Sonel, sorun, şikayet ve taleplerini iletmek isteyen vatandaşlarla bir araya gelerek kendisine iletilen taleplerin çözümü için gayret gösterdi. Halk Günü toplantısında 817 vatandaşı dinledi. Halk Günü'nde özellikle yaşlı, engeli olan ve çocuklu olan ailelerle deprem bölgesinden gelen vatandaşları bekletmeden sorunları dinleyerek çözüme kavuşturdu. 80 yaşındaki akciğer hastası Naile Kılıç'la sohbet ederek geçmiş olsun dileklerini ileten ve acil şifa dileğinde bulunan Vali Sonel, Naile teyzenin tedavisini yapılması konusunda gerekli talimatları verdi. Gıda paketleri, alışveriş kartları, çocuklar için bayram kıyafetleri, sağlık yardımı, tedavi masrafları başta olmak üzere Halk Günü'ne katılan vatandaşlar elleri boş gönderilmedi. Her zaman vatandaşlara ve çocuklara devletin sıcaklığını ve şefkatini gösteren Vali Tuncay Sonel, çocuklara da çeşitli hediyeler verdi. Halk Günü'ne katılan vatandaşlarsa sorunlarının dinlenmesinden dolayı duydukları memnuniyeti belirterek Vali Tuncay Sonel'e teşekkür ettiler.
Allah razı olsun. Allah senin gibileri başımızdan eksik etmesin.
Tamam, sözüm.
Ordu Büyükşehir Belediyesi gerek deprem bölgesinde gerekse Ordu'da yaşayan çocuklara unutulmaz bir Ramazan akşamı yaşatıyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından Kültür Otağı'nda Ramazan programları düzenleniyor. Sosyal Hizmetler Kurumu tarafından Ordu'da misafir edilen depremzede aileler ve çocuklara hizmet veren kurum ve dernekler Kültür Otağı'nda ağırlanıyor. İftar programı sonrası Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu oyuncuları tarafından çocuklar için çeşitli gösteriler sergileniyor.
Aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri.
Ordu'da yaşayan çocukların yanı sıra depremzede çocuklar için de Adıyaman'da bulunan OBBKT oyuncuları her gün farklı çadır kent ve kırsal mahallelerde oyunlar sergiliyor. Meddah abiyle hikayeler, İbişlememiş, Karagöz Hacivat, Palyaço Dans öğreniyor, Nasrettin Hoca ile Kıssadan Hisseler, Fındıkgiller ve Keloğlan gibi sergilenen oyunlarla yüzleri gülen çocuklar, yaşadıkları olayı bir nebze de olsun unutuyor, Ramazan eğlencelerinin tadına varıyorlar.
Ben buradayım, sen neredesin? <laughs> Ya Hamdi, ben de buradayım da bu saate kadar uyunur mu Hamdi? Bu saate kadar uyunur mu? Uyunur mu? Uyunur.
Öte yandan Ramazan Çocuklarla Güzel adıyla her yaş grubuna uygun farklı etkinlikler hazırlayan Ordu Büyükşehir Belediyesi, Altınordu ilçesinde bulunan Kültür Sanat Merkezi içerisinde kurduğu çocuk etkinlik alanıyla iftar sonrası çocukların gönüllerince eğlenerek vakit geçirmelerini sağlıyor.
2, 3, 4.
Ziyaretçi akınına uğrayan etkinlikler çocukların yüzünü güldürürken ailelerin de beğenisini kazanıyor.
Altınordu Belediyesi sosyal belediyecilikte adeta tarih yazıyor. Başkan Aşkın Tören'in öncülüğünde bu kez Altınordu Belediyesi Ceren Özdemir Kreşi ve Masal Evi'ni kısa sürede hayata geçirecek.
Başkan Tören öncülüğünde Altınordu Belediyesi'nin bir projesi daha hizmet vermeye hazır. Altınordu Belediyesi Ceren Özdemir Kreşi ve Masal Evi kısa sürede Bahçelievler Mahallesi'nde hizmete girecek. Ceren Özdemir Kreş ve Masal Evi 505 metrekare kapalı alana sahip. Çocukların bedensel ve ruhsal gelişimleri için her türlü etkinlik ve aktivitelerini rahatlıkla yapabilecekleri merkezde eğitim öğretim alanlarının yanı sıra 9 adet etkinlik ve oyun odası, 1 adet de sanat atölyesi bulunuyor. Çocuklar kreş ve masal evinde güven içerisinde günlerini geçirirken değerler eğitimiyle de geleceğe hazırlanacak. Merkez aynı zamanda kadınların hayatlarını da kolaylaştıracak, onların iş hayatına ve sosyal yaşama daha çok katılmalarına katkı sunacak. Ceren Özdemir Kreşi ve Masal Evi 100 çocuğa aynı anda hizmet verecek. Kreşin bir sosyal sorumluluk ve farkındalık projesi olduğunu belirten Başkan Aşkın Tören, Altınordu'nun en modern ve donanımlı kreşlerinden birisini hayata geçiriyoruz dedi.
Kreşimiz kadın cinayetleri ve kadına şiddete karşı toplumsal bir duyarlılık ve farkındalık mesajı da taşıyacak diyen Tören, vereceği toplumsal mesajın yanında çocuklar, Ceren ablalarının adını taşıyan kreşte bu duyarlılık ve farkındalıkla büyüyecek ifadelerini kullandı.
Fatsa Belediyesi geçen sene selden etkilenerek hasar gören Yalıköy Deresi Köprüsü'nü onarmaya başladı. Selden zarar gören 18 yıllık Fatsa Yalıköy Deresi Köprüsü'nde onarım çalışmaları başladı. Afetten etkilenerek üç kısımlarından hasar gören çelik araç ve yaya köprüsünün ayakları prekast beton bloklarla güçlendiriliyor. Beton bloklarla tahkimat yapıldıktan sonra köprü kısa süre içerisinde araç ve yaya trafiğine açılacak. Yalıköy Deresi üzerindeki araç ve yaya köprüsünün 8 ay önce selden zarar gördüğünü ifade eden Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, köprünün onarımını kısa sürede tamamlayacağız. Hasarlı olan köprüleri onardıktan sonra çevresinde düzenleme çalışması yaparak güzel bir görünüme kavuşturmuş olacağız dedi. Ramazan bayramı yaklaşıyor. Bayramı memleketinde geçirmek isteyenlerse biletleri şimdiden almaya başladı. Ama bilet fiyatları ne kadar izliyoruz. Ramazan bayramı yaklaşıyor. Bayram tatilini memleketlerinde geçirmek ya da tatil yapmak isteyenler biletleri şimdiden almaya başladı. Otobüsler dolmaya başladı ancak eski bayramlarda olduğu gibi bayram yoğunluğu yaşanmıyor.
Otogarlarda öğrenci olmadığı için biraz yoğunluk az ama tabii ki bu Ramazan bayramı olduğu için otobüs seferlerimiz dolu. Arefe'den dolu, Arefe'den bir gün önceden dolu. Tatilde 3 gün olduğu için çok fazla bir rağbet yok.
İstanbul bileti 550 liradan, Bodrum bileti ise 700 liradan satılıyor.
En fazla gidilen il İstanbul. İstanbul 500 TL. 550 TL şu anda. 500 TL'ydi, 550 TL'ye çıktı. Bodrum 24 saat 700 TL. Yani uçak fiyatları kadar o kadar çok fazla değişkenlik yapmıyor. Bugün uçakla geliyorsunuz 400, 500, 600 ama bir Arefe'ye baktığınızda 3000 liraya kadar uçak bileti var.
Yoğunluğun artması durumunda ek seferlerin koyulması bekleniyor.
Bir iki güne olacak gibi duruyor. Yani Arefe günü işte şöyle söyleyeyim ayın 20'si 21'i gibi ek seferler olacak gibi duruyor. Şu anda zaten bizim seferlerimizin de hepsi açıldı. Ayın 14'ü itibariyle.
Otogar esnafı bu bayramda umudunu öğrencilere bıraktı.
Öğrencilerin ne olduğu belli olsa çok daha fazla sefer açılacaktı.
Tarım ve Orman Bakanlığı taşkınlara karşı yeni sistemleri uygulamaya alıyor.
Tarım ve Orman Bakanlığı özellikle kentsel alanlar, şehirleşme ve iklim değişikliğinin su kaynakları üzerindeki etkilerinden dolayı akış rejiminde düzensizliklere yol açan taşkın risklerine karşı yeni tedbirler alıyor. Önlemler kapsamında taşkın sularını akarsu yatağında tutmaya ya da taşkına maruz kalabilecek sahadan uzaklaştırmaya yönelik yatak düzenlemelerini içerecek şekilde çalışmalar yürütülüyor. Suyun akış rejimini düzenleyen ve bu sayede yerleşim yerlerini taşkın sularından koruyan sel kapanı ve baraj gibi tesisler yapılıyor. Akarsulardaki ıslahların menbaadan mansabaya yan kolları da kapsayacak şekilde bütüncül olarak yapılması ve akarsulara her türlü olumsuz müdahalenin ortadan kaldırılması amacıyla Doğu Karadeniz Havzası'nda seçilen alt havzalarda taşkın ve rüsubat kontrolü eylem planı geliştirildi ve uygulanmaya başlandı. DSİ'nin makine parkına 2024 yılı sonuna kadar 650 ana grup iş makinesinin daha dahil edilmesi ve toplam makine sayısının 2700'e çıkarılması hedefleniyor. Böylece makine parkına son yılların en büyük yatırımı gerçekleştirilmiş olacak. DSİ tarafından geliştirilen taşkın arıza ve müdahale mekansal bilgi sistemi web ve mobil uygulama olarak tasarlandı. Revizyon çalışmaları süren uygulama sayesinde vatandaşlar taşkınları ihbar edebilecek. DSİ tarafından taşkın erken uyarı sistemi geliştirilerek uygulamaya konuldu. Bu sistemle taşkın riski bulunan yerleşim yerlerinin menbaasındaki dere yataklarında radar sensörlü seviye gözlem istasyonları kurulmaya başlandı. Toplam 191 seviye gözlem istasyonu Trabzon, Giresun, Rize, Gümüşhane, Bayburt, Samsun, Ordu, Sinop ve Artvin'de kurularak işletmeye alındı. Aşırı şeker tüketimi kalp damar hastalıklarından Alzheimer'a kadar pek çok rahatsızlığı da beraberinde getiriyor. Yeni yapılan araştırma ise bir gerçeği daha gözler önüne serdi.
Bilindiği gibi şeker, şekerli gıdaların aşırı tüketilmesi, başta şeker hastalığı olmak üzere Alzheimer'a zemin hazırlamakta, kalp damar hastalıklarının ve böbrek hastalıklarının gelişmesine zemin hazırlamaktaydı.
Şekerin çok tüketimi pek çok hastalığı beraberinde getiriyor. Kalp damar hastalıklarından Alzheimer'a kadar ciddi problemlerle insan vücudunu sarsıyor. Konuyla ilgili en son yapılan araştırma ise bir gerçeği daha gözler önüne serdi.
En son yapılan bir araştırmada buna bir ilave daha yapıldı. Amerika'nın Massachusetts Genel Hastanesi'nde çok sayıda hasta üzerinde yapılan araştırmaya göre aşırı şekerli gıdalar, karbohidratlı gıdalar tüketen insanlarda kemiklerde rezorpsiyon yani kemik erimesi, kemik zayıflığının görüldüğü tespit edildi.
Uzmanlar aşırı şeker tüketiminden kaçınılması gerektiğini söylüyor.
Demek ki aşırı şekerli gıda tüketmek aynı zamanda diğer yaptığı yan etkiler yanında kemiklere de büyük bir harabiyet sorunu getirmektedir. Bu nedenle sağlığımız için toksik olan şekerden uzak duralım.
Ordu'da balıkçılar tarafından avlanan 15 kiloluk kalkan balığı bu kez 6.000 liradan satıldı.
Ordu'da balıkçılar tarafından 15 kilogramlık kalkan balığı avlandı. Perşembe ilçesi açıklarında avlanan balıkçıların ağına dev kalkan balığı takıldı. Büyüklüğüyle şaşırtan kalkan, Altınordu ilçesindeki balıkçı tezgahında satışa sunuldu. Tezgah sahibi Sezer Ceylan, ilk defa bu ağırlıkta bir kalkan balığını satışa sunduğunu belirterek bu büyüklükteki kalkanın Karadeniz'de çok nadir avlanabildiğini söyledi.
Türkiye'de ilk defa görüyorum. 12-13 kilosunu gördüm ama 15 kilo görmedim hiç.
Ceylan kilosunu 400 liradan olmak üzere 15 kilogram gelen balığı 6.000 liradan satışa çıkardıklarını kaydetti.
Millet de şaşırıyor. Bu kadar büyük balık olur mu falan filan. Ama işte gördüğünüz gibi hemen alıcısını da buldu yani. Satıldı yani. 400 liraya.
Bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz ancak yarın aynı saatte tekrar sizlerle birlikte olacağız. Mutlu akşamlar.